Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün suyun üzerindeyiz. Evet, Zeynoş'la Zümra. Suyun üzerinde gezinti yapıyoruz. Böyle.
Oturma.
Parkımızda bir etkinlik.
Ha, birine basacağım. Ben birine
Zeynoş nasıl?
Öbürünü göremiyorum.
Çok heyecanlısın değil mi?
Ayağını koymam.
Güzel değil mi annem? Zümra bay bay yap. Çok güzel değil mi annem?
Güvenli emniyet kemerini takmamız lazım.
Evet. Evet anneciğim, yeleğimizi giydik, can yeleğimizi.
Ben daha rahatım.
Evet, kızlar can yeleğini giydi. Güvenli bir şekilde suyun üzerinde geziyoruz. Böyle arkadaşlar.
Vallahi tam bu bana göre.
Evet, Zeynoş çok eğlendi şu an.
Ben yüzerim. Baba şuraya gidelim mi?
Nereye?
Şuradaki.
Evet, geziyoruz şu an arkadaşlar.
Ya oraya biliyoruz ya.
Oraya gidelim mi?
Zeynep, arkadaşlarına ne söylemek istersin Zeynep?
Hadi gidelim. Abone olmayı unutmayın.
Bak şöyle var.
Baba bir dokunmak istiyorum.
Evet, kızlar şu an çok eğleniyor arkadaşlar. Böyle araba şeklinde suyun üstünde gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yanımızdan böyle arkadaşlar da geçiyor.
Oraya gidelim mi? Gidelim mi bir?
Nereye?
Şuradaki.
Yanından geçeceğiz.
Zümra, Zeynep.
Yandan.
<laughs> Geziyoruz şu an.
Elini kolunu bak kameranın altına. Elini
Evet, otur anneciğim, otur otur, kalkmıyoruz.
Baba. Baba.
Baba şu an kullanıyor aşkım. Hı.
Vallahi ben oturuyorum, kalkmıyorum.
Evet. Ayağa kalkmak tehlikedir, değil mi?
Baba.
Ayağa kalkmıyoruz.
Baba.
Suyun tadını çıkarıyoruz biz. Bu şekilde geziyoruz. Zeynoş. Merhaba. <laughs>
Baba.
Evet, bu şekilde parkımızda çok güzel bir etkinlik.
Beni sarayım mı?
<laughs> Aman aman. Aman aman böyle.
Dokunmak
Çok eğlenceli. Su geliyor zaten. Tamam aşkım, sen de.
Anne baba.
Ücretsiz sıraya giriyorsun.
Tamam, hayır, ayakta olmaz, tehlikeli, oturuyoruz.
Anne baba.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Zümra otur.
Ben şöyle geri koyayım şöyle.
Çok güzel arkadaşlar.
Drift atayım mı drift?
Böyle. Suyun üzerinde geziyoruz biz. Zümra. Güzel mi aşkım? <laughs> Zeynoş. Arkadaşlarına tavsiye eder misin Zeynoş? Tavsiye ediyor musun arkadaşlarına?
Tatil yarın.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu şekilde.
Ne oldu? Ne sende? Düşersin kızım.
Zeynoş. Eğlenceli mi?
Dinle canım, bekle.
Bayağı bir eğlenceli.
Biz çok eğlendik arkadaşlar. Size tavsiye ediyoruz. Böyle güzel bir park burası. Çok etkinliği var.
Çarpacaklar taşıyacaklar.
Burada konuşan ağaç bile var.
Evet. Evet, çok güzel bir park değil mi aşkım?
Bile konuşan ağaç var, onun yanına birazdan gideceğiz.
Evet.
Birazdan.
Ha?
Geziyoruz bu şekilde biz.
Baba. Biz
<laughs> Evet, eğleniyoruz.
Gel buraya.
eğleniyoruz.
Yavaş Zümra. Zümra öne geçmek istedi. Sıkılmış arkada. Otur oraya aşkım. Hı.
Ben de ayağa kalkayım mı?
Hayır aşkım, sen kalkma. Tehlikeli. Kalkmıyoruz. Tamam.
Ellerim kaldı.
Oturmak daha güvenli. <laughs> Evet.
Şöyle yapayım bari ya.
Bu şekilde geziyoruz biz.
Şöyle.
Çok eğleniyoruz.
Tamam, yavaş bekle.
Yaptım bile. Keyfim yerinde.
Evet, keyif yerinde arkadaşlar Zeynoş'un.
Bak bu yastık. Bu yastık. Şu yastık.
Oo. Can yeleğinde.
Çekil Zümra abi.
Gel Zümra. Zümra gel bu tarafa. Gel aşkım.
Yastık var.
Gel.
Can yeleğinde yastık.
Evet, şuraya otur. Heh, tamam.
Bakın arkadaşlar bu yastık.
Evet, şu an bitiş çizgisine doğru gidiyoruz.
Hayır, hayır. Baba bir dokunayım mı?
Evet arkadaşlar, size de tavsiye ediyoruz.
Dokunayım mı? Dokunayım mı?
Arkadaşlara ne demek söylersin anneciğim, ne demek istersin?
Keyfine bakmaya merak etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Anne bak. Baba.
Evet.
Anne bak. Evet arkadaşlar.